Merhaba arkadaşlar, Plase Tv YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzda sizlere Kayserispor, Galatasaray ve Göztepe Galatasaray mücadelelerini yorumlayacağız arkadaşlar. Hem maç sonu, burada görüyorsunuz maç sonu, hem de maç önü videomuzda sizlerin karşısındayız. Zaten siz de biliyorsunuzdur, sıkışık fikstürden dolayı hafta içi fikstürleri olduğu sürece hem maç sonu hem maç önü videolarımız aynı anda geliyor arkadaşlar. Maç önü videolarımız bazen farklı geliyor. Dün de mesela Fenerbahçe videosunu yayınladık. Bugün de Galatasaray Kayserispor mücadelesini ve ardından da Fenerbahçe'nin hem Giresunspor mücadelesini hem de ondan sonraki mücadelesini yorumlayacağız arkadaşlar diyelim. Bu tanıtımı da sizlere yaptıktan sonra videomuza başlayalım. Galatasaray'da Kayserispor'a gitti, Kayseri'ye gitti ve hiç beklemediği bir sonuç aldı. Hiç kimsenin beklemediği bir sonuç aldı. 3-0 gibi çok spektaküler bir skor artı çok spektaküler bir oyun. Yani Galatasaray skoru değil oyunu da kaybetti. Hem de oyuna hiç giremeden kaybetti. Yani hiç Galatasaray'la alakalı hani küçücük bir şeyi bile eleştirmeye başlarken Lazio maçında, yani çok böyle detaylara, makro veya mikro planlara baktığımızda eleştireceğimiz Galatasaray şu anda artı hiçbir şey bulamıyorum Galatasaray'la alakalı. Yani Galatasaray'la videodan önce de düşündüm. Galatasaray hakkında ne konuşabiliriz, ne yapabiliriz. O yüzden daha çok Kayserispor üzerinden gideceğiz. Burada golleri yazdık. Burada maçın adamlarını yazdık. Burada da görüyorsunuz ilk 11'de iki takımın da ilk 11'inde şekillenen oyun planlarını yorumlayacağız arkadaşlar diyelim. Şu şekilde başlayalım. Galatasaray'ın dediğim gibi çok çok kötü bir oyunu vardı. Rotasyon kelimesini yanlış anlayan teknik direktörlerimiz var Türkiye'de. Değişiklikler yapa yapa iki haftadır maç kaybeden Galatasaray. İşte Beşiktaş puan kaybetti, Fenerbahçe kaybetti Başakşehir'e karşı. Galatasaray da Kayserispor'a kaybetti. Kayserispor bölümüne bakarsak da arkadaşlar gerçekten çok doğru analizler, çok doğru maç sonu açıklamalarıyla beraber daha doğru anladığımız planları vardı Kayserispor'un. Yani Kayserispor'un oyun planı vardı Galatasaray'a nazaran. Goller Thiam'dan 2 tane, Emrah'tan da bir tane olmak üzere 3 tane geldi. Aslında gollerle de özetleyebiliriz maçı. Çünkü şunu söyleyeyim mesela, Emrah'ın golünden örnek verirsek, Emrah Başsan'ın golünde arkadaşlar Galatasaray'ın bana göre bu maçki özeti var yani, onu söyleyeyim. Çünkü şöyle söyleyeyim, şu kalemimizi alalım. Bunu Kayserispor olarak düşünürsek Mensah sol kenardan arkadaşlar, şöyle yakınlaştırayım. Sol kenardan topu alıyor alıyor.
Kendi bölgesine, mevkisine geliyor 10 numaraya doğru. Orada topu dürtüyor, tutuyor, çalım atmaya çalışıyor. Bir tane de çalım atıyor. Ardından Emrah'a veriyor. Emrah da topu çok güzel kontrol ediyor ama kontrol edene kadar da orada bir 2 saniye geçiyor. Yani 2 saniye tamam çok kısa bir süre ancak burada Gustavo Assunção gelene kadar, herkes mevkisine odaklanana kadar Emrah burada kontrol ediyor, şutunu çekiyor ve inanılmaz güzel vuruyor, golünü de atıyor Emrah Başsan. Bu golde de Galatasaray'ın yaklaşık 10 saniye 12 saniye kendi hem mevkisine gelememe hem de presini yapamama veya adam adama mücadelesini veya alan kapamasını yapamadığını görebiliriz. İlk golde Thiam'ın duran topta gelen iki tane golü var. Duran topta şurada nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Şu sağ kenardan gelen bir vuruşta Mensah vuruyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Thiam da arkadan gelerek öne doğru vuruşunu yapıyor ve Galatasaray'da Muslera'yı avlıyor. Son golde de penaltı, zaten net bir penaltı. Yedlin'in yaptığı harekette çok net penaltı. Burada da maçın adamlarını yazdım. Bana göre maçın adamı Mame Thiam'dı. Çok çok iyi oynadı. Hem kanat oynadı. Zaten şunu söyleyeyim, ben Kayserispor 4-2-3-1 yazdım ama Kayserispor 4-1-4-1 veya 4-2-4 gibi oynadı da diyebiliriz. Çünkü Mame Thiam burada diyoruz, burada başlıyor ancak sol kenarda. Veya diğer oyuncular da Mensah'a 10 numarada diyoruz, kanatta oynuyor. Emrah Başsan 10 numaraya geliyor gibi gibi hep değişmeli. Galatasaray'ın odağını bozacak hamleler yaptı. Galatasaray'da geriden oyun kurmaya çalışarak, yani kurmaya çalışarak diyorum çünkü kuramadı. Muslera'nın birkaç hatası vardı. Birkaç çok büyük hatası vardı. Yani orada çalıma girmesi, yani orada topu kaybetseydi Galatasaray gol yiyecekti ve artık Muslera'ya farklı bir gözle de bakabilirdi Galatasaray taraftarı. Bundan önceki yaptıklarını düşünmeksizin bu sezon için söylüyorum. Burada Alpaslan Nelson oynadı. İki tane tam olarak böyle net Luyindama gibi, işte Kim gibi, yani Min-jae Kim gibi veya Kim Min-jae de diyebiliriz veya Vida gibi net bir stoper olmadığı için de burada Kayserispor çok çok net geldi, doğru geldi. Ve bu ikili zaten benim çok beğendiğim ikili değil açıkçası. Ben Luyindama Marcao'cuyum hala şu anda da. Nelson'un performansı bir kere çok çok iyiydi. Lazio maçında inanılmaz iyiydi. Luyindama ile de oynadığı tek maç olduğu için Luyindama, pardon özür dilerim, Marcao ile oynadığı tek maç olduğu için de o ikiliyi tekrardan izlemek isterim. Ancak benim şu anki düşüncem de Luyindama Marcao. Çünkü ben Luyindama'yı beğenen bir görüşçüyüm veya futbol izleyeniyim. Burada Yedlin, burada Van Aanholt oynadı. Çok çok kötü oynadılar. Yani Van Aanholt özellikle çok berbat oynadı. Yedlin zaten çok kötü oynuyordu geldiğinden beri. Burada Taylan Gustavo oynadı. Burada bir eleştirim var. İkisi de aynı tip oyuncu. Yani tam rotasyon yapabilirsiniz ancak mesela Atalay'ı ben çok beğendim girdikten sonra.
Sanırım 78-79. dakikalarda girmişti. Açıkçası ben çok beğendim Atalay'ı. 8 numara oynamıştı 4-2-3-1'deki. Taylan yerine Atalay düşünülebilirdi. Daha ofansif bir oyuncu düşünülebilirdi. Hani eğer Cicaldau'yu İstanbul'da bırakacaksanız farklı bir şey aramanız gerekiyor. Yani örneğin Morutan'la başlayıp Emre Kılınç'ı, Gustavo, Emre Kılınç, Morutan gibi gibi yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar Emre Kılınç, burada Kerem, burada da Morutan oynadı. Burada da Mustafa Muhammed oynadı. Özür dilerim, burada Feghouli oynadı. Burada da Mustafa Muhammed oynadı. Çok durağan kaldı Galatasaray ön hatta. Birkaç fırsat yakalamıştı. Oğulcan'ın yakaladığı fırsatlar vardı. Kerem Aktürkoğlu yerine. Şöyle söyleyeyim. Emre Kılınç, Oğulcan, Feghouli, Mustafa Muhammed diyelim. Yanlış söylemeyelim. Ancak dediğim gibi oyuna Kerem girdi, Morutan girdi, Diagne girdi. Orada birazcık daha Galatasaray'ın ofansta, yani şöyle söyleyeyim, şu taraflarda Kayserispor'un 3. bölgesinde olur diye düşünürken Kayserispor tekrar baskı yaptı. Topu kaptı, top sürdü. İbrahim'le Attamah'la topları kazandı, topu sürdü, golü attı, duran toptan penaltı kazandı, golünü attı. Her şeyi yapan bir Kayserispor izledik. O yüzden de Hikmet Karaman'ı çok çok tebrik ediyorum. Çok doğru bir planlamaydı diyelim. Galatasaray'ın Kayserispor mücadelesini kapatalım. Geçelim Galatasaray Göztepe mücadelesine. Çünkü Galatasaray'ın artık puan kaybetmeye hiç ama hiç tahammülü yok. 6 maç 8 puan çok çok kötü. 30 yıldır veya 21. yüzyılın en kötü başlangıcı Galatasaray adına. Galatasaray'ın Göztepe mücadelesi burada Di Maestro var. Di Maestro da çok iyi başlamamıştı. İlk geldiğinde galibiyet aldı, ardından Altay mağlubiyeti, derbi mağlubiyetleriyle birlikte de devam ediyor. Galatasaray'ın muhtemel 11'i şu şekilde: kalede Muslera, sağ bek Alparslan, stoperlerde Nelson, Luyindama, sol bek Fananot, ortada Gustavo, Berkan, Cicaldau, sağda Morutan, solda Kerem, forvette de Halil Dervişoğlu'nu göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü ben Gustavo Assunção'yu beğendim. Yani dökülen Galatasaray'ın en ayakta duran isimlerinden bir tanesiydi. Ben Mustafa Muhammed'in de çok kötü oynadığını düşünmüyorum. Ancak tabii ki Mustafa Muhammed'e de top gelmesi lazım. Gustavo Assunção'nun da iyi oynaması için Galatasaray'da kaçan, araya, arkaya koşu yapan veya ön hatta kendini unutturan oyuncular gerekiyor Gustavo Assunção'nun oyununa göre. Ancak Gustavo Assunção şu şekilde Cicaldau ile beraber ceza sahası içine koşu atan Cicaldau, kanattaki Morutan, kanattaki Kerem, bağlantı oyunu, yani şuralara da pas bağlantısı kurabilecek Halil Dervişoğlu ile beraber de Gustavo Assunção'nun daha iyi oynayacağını düşünüyorum.
Defans bölgesinde Alpaslan, Nelson, Luyindama dedim. Çünkü Yedlin'in bu performansına dayanamayacak herhalde. Fatih Terim'in açıklamalarından da bunu anlayabiliriz arkadaşlar. Göztepe'de dediğim gibi çok çok iyi gitmiyor. Ancak şunu görmüşsünüzdür belki. Göztepe'de bir taraftar grubunun herhalde başkanı Göztepe'li futbolculara uyarıyor. Yani Göztepe'nin durumu çok çok iyi değil. Onu da söyleyeyim. Taraftarla futbolcular veya taraftar yönetim arasında da iplerin kopmaması için Göztepe'nin de bu maçta özellikle büyük takım olduğu için, büyük takımlarla karşılaştığı için Göztepe'de çok çok doğru oynaması gerekiyor. Di Maestro'nun da diyelim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Skor tahminimizi yapalım. Skor tahmini de bana göre dediğim gibi çok fazla tutmuyor skor tahminlerimiz. Ancak Kayserispor mücadelesinde, yani bu maçta Kayserispor Galatasaray mücadelesinde en azından taraflı tutturmuştum. Çünkü demiştim 3-0 3 ihtimalli bir maç, Kayserispor 2-0, 2-1, 3-0, 3-1 gibi skorlarla da kazanabilir diye de söylemiştim. Hem Galatasaray da kazanabilir, berabere de bitebilir, Kayserispor da kazanabilir demiştim. 3 ihtimal olunca da tutturduk arkadaşlar. Bu maçta da ben berabere biteceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü Galatasaray'ın dediğim gibi Fatih Hoca'nın çok büyük eksiklikleri var. Takım olarak çok çok eksik bir takım değiller ancak Fatih Terim'in çok büyük eksikleri var. Kendini yenileyememiş bir Fatih Terim var. 45'te neredeyse her maç 45'te oyuncu değişikliği yapan bir Fatih Terim. Herhalde bir Lazio maçını da 45'te değiştirmemişti. Onda da Galatasaray maçı kazanmıştı. Yani oyuncu değişikliklerinin kadro yapılanmasının ilk 11'dekinden bahsediyorum. Yapılanmanın ne kadar önemli olduğunu da burada görebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. 1-1, 2-1 gibi skorlarla diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.